Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bu videoda sizlerle bilinçli teknoloji kullanımını konuşacağız. Sizce bilinçli teknoloji kullanımı nedir? Hepinizin de şahit olduğu gibi günümüzde neredeyse artık tüm evlerde bulunan bilgisayar, akıllı telefon, tablet ve televizyon çağımız gereğince gerekli araçlardır. Bu teknolojik araçların asıl amacı insanların işlerini kolaylaştırmasıdır. Hayatı kolaylaştırmak amacıyla teknolojinin gereğinde kullanılması ve hayatın diğer bölümlerini, mesela aile ilişkilerini, yetişkinlerin çalışma hayatını, çocukların okulunu, sosyal ilişkileri, oyunları, uykuyu, yemeği gibi olumsuz etkilememesine bilinçli teknoloji kullanımı denir. Peki sizce teknolojiyi kullanmak her zaman yararlı bir şey midir? Hayır. Teknolojinin kullanımı her zaman yararlı değildir. Teknolojiyi olumlu kullananlar var, kötüye kullanarak başkalarına zarar verenler var ve teknolojinin esiri olanlar var. Yani teknoloji bağımlıları. Teknolojiyi olumlu kullanmak ne demek? Teknolojiyi kullanarak kişilerin kendilerini geliştirmeleri, yeni şeyler öğrenmeleridir teknolojiyi olumlu kullanmak. Mesela sizler öğrenmek istediğiniz dersle ilgili veya merak ettiğiniz diğer bilimsel bilgileri internetten öğrenmeye çalıştığınızda bu teknolojinin olumlu kullanımıdır. Teknolojiyi kötüye kullanmak ne demek? Çocukların teknoloji ve interneti anne babadan denetimsiz, izinsiz, habersiz kullanmasıdır. Teknolojiye ara vermeden veya ara verilse bile uzun süre kullanılmasıdır. Herhangi bir şeyi öğrenmek veya araştırmak için değil, amaçsız ve vakit geçirmek için kullanılmasıdır. Günlük yapmanız gereken şeyleri aksatacak şekilde kullanılmasıdır. Uygun olmayan içeriklerle karşılaşmasıdır çocuğun. Ailenize, çevrenize ve günlük yapmanız gerekenlere yeterince zaman ayırmanızı engellemesidir teknolojinin kötüye kullanımı. Teknoloji bağımlılığı nedir? Teknoloji olmadan yaşayamamak, teknolojiye mahkum olmaktır teknoloji bağımlılığı. Teknolojiyi olumlu kullanmanın faydaları nelerdir? İnternet ve teknoloji ile özellikle bilgi edinme ve eğitimde büyük yararlar sağlanmaktadır. Uzaktan eğitimde teknolojiyi kullandık. Covid-19 salgını sonrası okullar tatil edilmiş ve eğitimler uzaktan EBA veya diğer programlarla yapılmaya başlanmıştır. Şimdi hala çarşamba günleri okullar tatil edildi ve eğitimler uzaktan yapılmaktadır. Okula gitmediğiniz günlerde ise eğitimler EBA TV aracılığıyla takip edilmektedir. Yani sizler eğitimleri EBA TV aracılığıyla takip ediyorsunuz.
Eksik kalan konu ve öğrenmek istediğiniz birçok bilgiye teknoloji sayesinde daha kolay ulaşabiliyorsunuz. İnternet ve teknoloji sayesinde kişiler de yeni ürünler tasarlayabilmekte ve üretebilmektedirler. Bilim daha hızlı ilerlemekte ve bizlere daha çabuk bilim ulaşmaktadır. Yakınlarımızla daha çabuk iletişim kurmaktayız teknoloji sayesinde. Bağımlı olmadan kullanırız. Zamanımızı istediğimiz gibi planlayabiliriz ve kendimizi bağımlı olmadığımız için mutlu hissederiz. Özel hayatımızın gizliliğini korumuş oluruz. Kişisel ve özel bilgilerimiz başkalarının eline geçmez. Ruhsal olarak dengeli, doğru kararlar alabilen, uygulayabilen, öfke kontrolü olan, kaygı düzeyi normal bireyler yetişir. Bilinçsiz teknoloji kullanımının zararları nelerdir? Teknoloji bağımlıları hem fiziksel hem sosyal olarak olumsuz etkilenmektedir. Teknoloji bağımlılığının fiziksel etkileri: zamanla gözlerde yanma, beden duruşunda bozukluk, halsizlik, boyun kaslarında ağrı ve sertleşme, elde uyuşukluk olmaktadır. Teknoloji bağımlılığının sosyal etkileri nelerdir? Saldırgan davranışlar, okul başarısında düşüş, zamanı idare etmek, zamanı planlamakta başarısızlık, kişisel, aile ve okulla ilgili sorunlar, uyku bozuklukları, uyuyamamak, geç yatmak, uykusunu alamadan kalkmak, günlük aktivitelerde azalma, hareketsiz veya az hareketli olmak, internetten görüştüğü kişiler dışında sosyal çevreden uzaklaşma, gerçek arkadaşlık ve dostluklardan yoksunluk gibi olumsuz etkileri olmaktadır. Teknoloji bağımlılığı çeşitleri nelerdir? Mesela sosyal medya bağımlılığı. Boş zamanlarda ilk akla gelen seçenekse sosyal medya. Gerçek hayatın önüne geçiyorsa sosyal medya, günlük hayatın ve sorumlulukların aksamasına sebep oluyorsa, gerçek arkadaşlıkların yerine sanal arkadaşlıklar ve takipçiler aldıysa, aşırı zaman alıyor ve ulaşılamadığında huzursuzluk oluşuyorsa, sürekli bir şeyler paylaşma ihtiyaç oluyorsa sosyal medya bağımlılığından söz edebiliriz. Oyun bağımlılığı nedir? Giderek oyun başında daha fazla zaman geçiriliyorsa, aile ya da arkadaşlarla vakit geçirmek yerine oyun oynamak tercih ediliyorsa, oyunlarda alınan başarı ve ilerlemeler gerçek hayattaki başarılardan daha çok önemsenmeye başlandıysa, aileden uzaklaşma ve oyun başında geçirilen süreyle ilgili tartışmalar yaşanmaya başlandıysa, oyun başında geçirilen fazla süre sonucu okul başarısının düşmesi, devamsızlık sorunları, arkadaş ilişkilerinin bozulması, uykusuz kalma sorunlarının görülmesi durumunda oyun bağımlılığından söz edebiliriz. Cep telefonu, tablet ve bilgisayar bağımlılığı nedir? İnternetin denetimsiz, sınırsız, amaçsız, uzun süreli ve sorumlulukları aksatacak şekilde kullanılmasıdır. Fiziksel, sosyal, psikolojik ve zihinsel gelişimi olumsuz etkiler. Siber zorbalık nedir?
Bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanarak bir birey ya da gruba yapılan teknik ya da ilişkisel tarzda zarar verme davranışlarıdır. İstismar nedir? Sanal ortamda kötü niyetli kişi veya gruplar tarafından mağdur ettikleri kişilerin fiziksel ya da psikolojik gelişimini olumsuz olarak etkileyen davranışlardır. Sanal güvenlik, internet ortamındaki tehlikelere karşı korunmaktır. Bu tehlikeler virüsler, sakıncalı site ve içerikler, ayrıca kötü niyetli internet kullanıcıları olabilir. Bu tehlikelerin hepsi sanal ortamda karşımıza çıkabilir. Sanal ortamdaki tehlikelerden korunmak için ne yapmalıyız? Gerçek hayatta yapmayacağınız hiçbir şeyi online yapmayın. Hoşuna gitmeyen, seni rahatsız eden bir şey olduğunda hemen bir büyüğüne haber ver. İsmini, okulunu, yaşını, telefon numaranı ya da ev adresini başkalarıyla paylaşma. İnternete girildiğinde artık kişiye özel diye bir şey olmadığını bil. Şifreni ailen dışında kimseye söyleme. Tanımadıklarına asla fotoğrafını gönderme. Yabancılardan gelen e-postaları açma. Yabancılardan uzak dur. Kimliklerini gizleyen insanlar olabilir. Bilmediğin birine yanıt yazma ve ailene haber ver. Yaşına uygun sitelerde gez. EBA ve uzaktan eğitim dışında teknolojiye günlük en çok ne kadar zaman ayırmalısınız? Anaokulu ve ana sınıf öğrencileri yarım saat yani 30 dakika. İlkokul 45 dakika, ortaokul 1 saat, lise 2 saati geçmemelidir. Teknoloji kullanımında nelere dikkat etmelisiniz? Televizyon veya internetteki her şeyi izlemeyin. İzlediğiniz içerikleri planlayın. Ne zaman izleyip ne zaman sonlandıracağınız belli olsun. Hangi içerikleri izleyebileceğiniz konusunda anne babanız ve öğretmenlerinizden bilgi alın. Şiddet içeren program ve uygulamalardan uzak durun. Ailece birlikte vakit geçirebileceğiniz etkinliklerin listesini yapın. Planladığınız etkinlikleri gerçekleştirin. Evde beraber oyun oynayın. İnternetin olumlu kullanımı nasıl olabilir? İnternet okuryazarı olmak, internetten bilgi alma ve araştırma yapma, sanal müze kullanımı gibi olumlu kullanımlar vardır. İnternet okuryazarlığı nedir? İnternette birçok konuyla ilgili bilgiler yer almaktadır. Bu bilgilerin bazıları doğruyken bazıları yanlıştır. İşte burada hangi bilginin doğru olduğunu öğrenmenin bazı yolları vardır. Doğru bilgiye farklı web sitelerini karşılaştırarak ulaşabilirsiniz. Örneğin müze giriş saatlerini müzenin web sitesinden öğrenme, sosyal medyada paylaşılan bilgilerin o kurumların web sitelerinden kontrol edilmesi veya kişiyle ilgili bilgi ve açıklamaların o kişinin sosyal medya hesabına girerek kontrol edilmesi gibi hangi bilgiyi nereden daha doğru şekilde öğrenebileceğimizi bilerek ona göre araştırma yapmaktır. Her gördüğümüz bilgiye inanmamak ve araştırmaktır internet okuryazarlığı.
İnternetten bilgi alma ve araştırma yapmak nedir? Öğrencilerin, öğretmenlerin, anne babaların ve diğer kişilerin bir konuyu interneti kullanarak araştırması, öğrenmesidir. Bazen tamamını öğrenemediğimiz, bazen yanlış öğrendiğimiz, bazen de bilgi sahibi olmadığımız konu hakkında interneti kullanarak bilgi edinmemizdir.